Dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Az önce İlker kardeşimle görüştüm. İlker kardeşimin de biraz da gazıyla, biraz da benim de kendi isteğimle beraber Antalya'ya gitmeye karar verdim arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, e, saat iki gibi yola çıkmayı düşünüyorum. E, Antalya'ya gideceğim direkt. İlker'le buluşacağım. İlker de biliyorsunuz Volta R M beş ile Türkiye turu yapıyor. Bilmeyenler arkadaşlar için söyleyeyim. E, test sürüşü yapıyor arkadaşlar. O da Adana'dan, e, Mersin'den Antalya'ya doğru geçiyor. Antalya'da buluşalım dedi. Ben de biraz onun gazıyla, biraz da kendi isteğimle beraber saat iki gibi yola çıkıyorum. Ee, Antalya'da İlker'le buluşacağız ve bu maceramı da sizlerle beraber paylaşıyorum. İyi seyirler arkadaşlar.
Merhaba sevgili dostlar. Evet, yoldayız gördüğünüz gibi Antalya'ya doğru yola çıktım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Volta R M beş ile Türkiye turu yapan, Türkiye test sürüşü yapan arkadaşım İlker var. İlker akşam Antalya, e, Adana'dan Antalya'ya doğru yola çıktı. Şu an Antalya'ya doğru gidiyor. E, beni de aradı. Ya dedi gel. Ben de aslında canım gitmek istiyordu. Daha doğrusu ben aradım onu. Neredesin, ne yapıyorsun falan diye. O da gel dedi. Antalya'ya gidiyorum dedi. Velhasıl öyle karşılıklı anlaştık. Ben de şimdi Turgutlu'dan çıktım. Saat ikiyi yirmi geçe Turgutlu'dan çıktım. Antalya'ya doğru gidiyorum arkadaşlar. Yaklaşık dört yüz dört yüz elli kilometre yolum var. Ee, bu arada da orada eğer aramadık kendisini, denk gelirse, e, eğer orada olursa Lazona Kamping'den Erkin Yeşil'le beraber, e, Erkin Yeşil'in kaldığı kampinge gitmeyi düşünüyoruz İlker'le beraber. Orada kamp atmayı düşünüyoruz. Ee, Erkin orada mı değil mi inanın bilmiyorum. Hani aramadım da, arayıp da işi gücü vardır, e, rahatsız etmek istemedim. O yüzden gideriz bakarız, oradaysa beraber kalırız. Yoksa biz de İlker'le beraber kalırız. Öyle bir plan yaptık. Şimdi şu an işte Turgutlu'dan çıktım, Antalya'ya doğru gidiyorum arkadaşlar. Yoldayım. Bu arada uzun yola gidiyorum. Uzun yola giderken yanıma neler aldım onlardan da bahsedeyim size. Hem muhabbet olsun. Kayıtta mı? Kayıtta kamera. Arkadaşlar lastik şişirme tüpüm yanımda. Lastik tamir setim yanımda. Ee, iki şişe yarımlık su aldım. Ondan sonra burada depo üstü çantam var gördüğünüz gibi. Yanıma bir tane el feneri aldım. Bir tane çakı aldım. Ondan sonra navigasyonum var, telefonum var, telefon tutucum. Ondan sonra başka. Zaten avadanlığım da var. Hani yıldız tornavida, düz tornavida, işte iki ağızlı anahtar, alyan takımı, cırt cırt. E, bu gibi şeyler de koltuğun altında avadanlık bölümü var. Oraya koydum arkadaşlar.
Ondan sonra başka aklıma gelen, e, yolda hani olabilecek her şey için hazırlıklı olmak lazım. Onun için avadanlığımı doldurdum. İşte şarj cihazlarım, kablolarım, çadırım, her şeyim yanımda. Bir tane kamp sandalyesi aldım yanıma. Çadırın içine sereceğim halımı aldım. Ee, bütün her şeyi tek tek kontrol ettim. İnşallah bir şey unutmamışımdır diye ama yani şu an öyle acil unuttuğum herhangi bir şey yok. Ee, motorun bakımlarını yaptım. Motorumuzun bakımları tamam. Lastik havalarımızı da kontrol ettim. Şu an herhangi bir sıkıntı görünmüyor Allah'ın izniyle arkadaşlar ve yavaş yavaş gidiyoruz. Yol boyunca çekime devam edeceğim. Evet sevgili dostlar, yolculuğum devam ediyor. Şu an Alaşehir yolundayım. Salihli'den çıktım. Alaşehir yolundayım. Ayrıca bu videoyu da V-Strom'cu arkadaşlarıma da hediye ediyorum. Ee, V-Strom'cu arkadaşlarımı, V-Strom Türkiye, V-Strom Ege grubuna buradan selamlarımı yolluyorum. Sağ olsunlar, takip ediyorlar. Arkadaşlar, e, V-Strom'cu arkadaşlara sesleniyorum. E, depoyu fullledim. Kilometremi sıfırladım. E, şu an altmış bir buçuk kilometre oldu. Depoyu da e, tamamen silme fullledim. Şimdi yaklaşık iki yüz kilometre sonra, e, iki yüz kilometre sonra bir daha benzin alacağım. iki yüz kilometrede ne kadar yakıt yaktı onu da ölçeceğim arkadaşlar. İşte hızımı da görüyorsunuz. Yani yüz on ile yüz kırk arası gidiyorum. Ortalama işte yüz yirmi yüz otuz aralığında gidiyorum. Kilometre saati görünüyor mu buradan bilmiyorum. Şu an göstermeye çalışıyorum. Yani hızım yüz yirmi yüz otuz aralığında. Ee, bakalım test edelim aynı zamanda V-Strom ne yakacak? Böyle de bir video olsun bu. Yola devam. Yol boyunca çekimlerime devam edeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Evet sevgili dostlar, şu an Alaşehir ile Sarıgöl arasındayım. Alaşehir Sarıgöl arası. Sarıgöl'e sekiz kilometre falan kaldı. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle bakın. Gözünüzün alabildiği yer asma bağı, yani üzüm bağı arkadaşlar. Yani Manisa'daki en güzel üzümler Salihli, Alaşehir, Turgutlu, Sarıgöl buradan çıkıyor. Ee, gözünüzün alabildiği yer burada, her taraf çekirdeksiz kuru üzüm arkadaşlar. Bütün dünyaya ihraç oluyor. Sadece bu bölgede yetişiyor. Her taraf üzüm bağı. Yola devam.
Evet arkadaşlar, Denizli'ye az kaldı artık. Şimdi Denizli yolundayım. Denizli il sınırlarına girdim ve tam karşıda, ekranda görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz daha ekranı temizleyeyim. Belki toz olmuştur. Evet. Tam karşıda Pamukkale görünüyor arkadaşlar. Ve şu anda da inanılmaz derecede motor akıcı bir şekilde gidiyor. Farkında olmadan gene yüz kırk yapmışım. Hızımı azaltayım. Motor kendi kendine akıyor yani. Rampa aşağı biraz burası. Yani yüz yirmi yüz otuzla giderken hiçbir şey anlamıyorsunuz. Sanki seksen doksanla gidiyor gibi. Görünüyor mu ekrandan? Tam bak şurada Pamukkale var arkadaşlar. Pamukkale'yi görebiliyoruz. Burası Denizli Ovası. Üzüm bağları devam ediyor hala. Gördüğünüz gibi bunlar üzüm bağı. Yolculuk keyifli geçiyor. Acelem yok. Her anın tadını çıkarıyorum. Yani motor üzerinde olduğum sürece keyifliyim. O yüzden çok acelem yok. Bir yere hani yetişeceğim diye bir derdim yok. Tamamen keyif. O yüzden trafik kurallarına uygun olarak dikkatli bir şekilde ekipmanlarımız tam. Gördüğünüz gibi mont, ceket, eldiven, bot hepsi var. Ekipmansız yola çıkmayın arkadaşlar. Biz bazen hani ufak tefek böyle yakın mesafe kısa çekim yaparken falan bazen hani eldiven, ceket takmayabiliyoruz ama e, mutlaka takın arkadaşlar. Yani biz bile hata yapıyoruz aslında, devamlı takmamız lazım ama işte bazen böyle hani elimiz ayağımıza dolanıyor. İşte eldiven, ceket, iş yapmak zor oluyor. O yüzden hani şehir içerisinde yakın mesafe giymeyebiliyorum ama siz mutlaka ve mutlaka kask, eldiven, mont, ceket, bot ne bulursanız giyin üstünüze. Ya her şeyden önce bakın şimdi mesela güneş var, sıcak, güneşten koruyor. Yani güneşten koruyor bu, kollarım yanmıyor. Allah muhafaza ufak bir düşme dahi olsa e, asfaltta kolunuzun bacağınızın sıyrılmasını engelliyor. Eldivenler e, en önemli şeylerden bir tanesi, çünkü şey hani düşme anında refleks olarak ellerinizi yere koyuyorsunuz. O yüzden eller e, önemli yani, ellerinizi koruyun, eldivenlerinizi takın. Bu arada da kaç kilometre oldu? Çıkalı yüz kırk kilometre oldu arkadaşlar. Tam iki yüz kilometre olunca bir daha benzin alacağım. Ee, gördüğünüz gibi ortalama hızım gene yüz yirmi yüz otuz arası gidiyorum. Ee, iki yüz kilometrede kaç litre, daha doğrusu kaç e, liralık benzin yakacak? Onu hesaplamak istiyorum. Son benzin zamlarından sonra bakalım ne oldu. Evet. Yola devam.
Evet arkadaşlar, şu an Denizli'ye gelmiş bulunmaktayım. Şimdi e, biraz karnım acıktı. Öğlen yemek de yemedim. O yüzden denizin içinde girişte şey var. E, Köfteci Yusuf var. Reklam da yaptık. Köfteci Yusuf'ta bir köfte yemek istiyorum. Hem güzel hem hesaplı hem uygun. O yüzden şimdi Köfteci Yusuf'un olduğu yere doğru gidiyorum. Hemen şu tepenin arkasında yüksek binalar var. Onların e, şeyde altında. Denizli'nin trafiği de berbat ha bu arada. Devamlı ben gelip gidiyorum sürekli. Denizli'nin trafiği de felç. Yani sabah saatlerinde inanılmaz bir e, kargaşa oluyor. İnanılmaz bir trafik oluyor arkadaşlar. Berbat. Evet, şu görmüş olduğunuz yüksek binaların orası. Görünüyor mu kamerada? Kameranın açısı nasıl ki? İnşallah iyidir ya. Vallahi ayarlıyorum ama nasıl bilmiyorum. Evet, V Strom'cu arkadaşlar ve diğer bizi izleyen sevgili dostlar. Yolculuğum gayet güzel ve keyifli geçiyor. Allah'ın izniyle inşallah. Ben şuradan sağdan mı gireyim ya? Sağdan gireyim. Evet, sağdan gireyim. Buradan girersek direkt transit gidiyor çünkü. Hem de şimdi durduğum yerde de şu telefonun şarjını bir takayım şuraya. Şu depo üstü çanta da çok iyi oluyor arkadaşlar. Kullanmayan varsa depo üstü çanta tavsiye ederim. Bütün ıvır zıvırınızı alıyor hepsini. Ben şeyi koyuyorum, çekim, çekim ekiplerini falan koyuyorum oraya. Evet, buradan sağa giriyoruz. Köfteci Yusuf burada. Şurada boş yer bulabilir miyim? Boş yer bulabilir miyim acaba? Var be, helal lan. Şuraya park edeyim ya.
Yüreğimden de. Geri geri park etmek her zaman faydalıdır. Onu da söyleyeyim. Çıkarken çok rahat edersiniz. Geri geri park edin. Evet. Evet arkadaşlar. Köfteci Yusuf'tan da çıktım. Denizli'den. Şu an Denizli'nin içine doğru gidiyorum. Oradan da artık e, Antalya yoluna gireceğim. Karnım acıkmıştı. E, Köfteci Yusuf'ta bir köfte yedim. Bir köfte, bir kola, bir salata yirmi sekiz lira. Gayet iyi bir fiyat. Köfte de güzel. Bildiğimiz yer en azından. E, fiyat uygundu yani. Karnımızı da doyurduk çok şükür. Şimdi Allah'ın izniyle inşallah tekrar yola çıktık. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Abone olmadınız mı daha? Lütfen abone olun. Bizde gezi var, yemek var, her şey var arkadaşlar. Motosiklet incelemesi var ilk defa izleyenler için. Güzel ve eğlenceli, zevkli bir kanalımız var. Ee, gelen tepkilerden de onu anlıyorum. Sağ olsun arkadaşlar çok güzel yorumlar yapıyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Bizi izlemeye devam edin. Kanala abone olmadıysanız abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız ayrıca sevinirim. Bir de kimler nereden izliyor onu da yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Şimdilik durdurayım. Yolda açarım geri.